Benim aynı.
Sokakta gördüklerini diye. E adamlar da haklı olarak şimdi düşünsene.
<laughs> O güzel.
Karısı doğum yapmış. İşte anca süt vermiş. İşte süt verirken ter kokmuş. Yok bilmem ne, bunları geçirmiş. Dışarıda fıstık gibi kadınlar dolaşırken.
Ama biraz da nefsine hakim olmak diye bir şey var hayatta.
Yani niye olsun?
Olsunlar. Niye? Ne demek niye olsun canım?
Niye?
Yani her şeyde, hayatın her şeyinde oruç vardır.
Ne için olsun? Ha, tamam diyelim ki oldu.
Hayatın her şeyinde oruç vardır. Bak işinde vardır, gücünde vardır.
Geçti.
Bir bizim ama bak erkeklerin hiçbiri oruç tutmayı sevmiyor şekerim. Öyle bir şeyleri yok. Yok yani.
Yok zaten işte
Ama bu ne biliyor musun? Nefsine hakim olmayı öğrenmekle, bu eğitimle çok alakalı bir şey. Yani bak bizim gibi toplumlarda, ay, ama bak yok yetişeme ama Türk toplumunda bu çok ağırlıklı.
bize yetişmedi öyle eğitimliler. Yetişemezler.
Bak kendi içerisinde kalmış toplumlarda bu çok ağırlıklı. Baktığın zaman Uzak Doğu'da. Çünkü onlar kendi içerilerinde kalmış, kendi gelenekleriyle yaşayan toplumlar ve öyle büyütülüyorlar. Sen Kuzey Avrupa'ya gittiğin zaman bunun onda birine rastlamazsın. Orada kadın gelir. Ben arkadaşlarımla içki içmeye çıkıyorum der. Hadi görüşürüz der. İşten geldiği gibi dışarı çıkar, adam evde oturur.
Ya aslında böyle olduğu zaman zaten ilişkiler devam eder.
Ha. Evet yani özel tabii ki, yani şimdi senden şunu beklerse erkek.
Yani özel alanların olduğu zaman.
Ay ben çok bunaldım, sen çocuk doğurdun diye sen evde oturup ona bak ama ben çıkacağım arkadaşlarımla. E yürü git, bir kere gönderirsin, iki kere gönderirsin, üç kere gönderirsin. Dördüncüsünde de diyorsun ki yahu kardeşim her seferinde de bırak da bugün de sen evde otur da ben dışarı çıkayım.
Evet.
Şimdi bizde o yok. Ya da şu bizim gibi insanlarda, özellikle bu camianın insanlarında yanındaki erkek seninle şöhret olur bir kere.
Kesin.
Ha, bunu bilsinler.
Gerçi bu erkeklerin hatası da değil galiba. Bizim gibi ünlü insanlardan bahsediyorsak basının, yani halk, mahalle baskısı.
Bu bir bedel. Tabii ki bu bir bedel. Evet. Evet. Ama onlar buna
Ama normal insanların, hani ünlü olmayan insanların bunu yaşamaları şart bence, olması lazım.
yani bir şunu bilmek lazım hayatta. Yani e, hep kabullenişlerimiz var ya, biz yanımızdaki insan kimse e, ya kardeşim tamam da ama sen artık biraz sen de hayatına dikkat et. Diyelim ki bir doktorsun. E senin bir mesleğin var. E her gece bar bar pavyon pavyon gezme ya. Magazinin olduğu yerlere gitme.